Ne yapıyorsunuz maskeliler?
Dondurma istiyorum.
Bu havada ne dondurması be? Hava çok soğuk, kar yağıyor dışarıda. Bu havada dondurma yenmez ki. Yoksa sizin ağzınız dondurma lekesi mi?
Girmiş mavi mavi. Bak mavi.
Ha, siz bebekler misiniz? Ebrar'la Eboş. Ben de sizi canavar sandım. Ağzınızda leke vardı çünkü.
Hadi.
Beni mi kandırmaya çalışıyorsunuz?
Evet.
Ama çok korkunç görünüyorsunuz. Bakayım bir. Bakayım bir. Tak bir.
Doğru market çiçekti.
Siz böyle beni korkutup dondurma mı almak istediniz?
Evet. Evet.
İnanılır gibi değil. Ben de korkacaktım, size dondurma mı verecektim?
Evet.
Ama bir de dondurma yok ki.
Var.
Marketten mi almam gerekirdi sizin için?
Evet.
Almasam beni ısırır mısınız? Ne yaparsınız?
Evet. Isırırım.
Ama ben çok korkuyorum. Lütfen beni yemeyin. Minik minik ah ah. Ah, bacağımı ısırdı.
Aa,
Aa, bu da ısırdı beni. Aa, tamam. Tamam tamam, size internetten alışveriş yapacağım.
bu benim. Bu benim.
İnternetten sipariş vereyim gelsin.
Bu benim. Benim bak.
Ay, ayağımı ısırdın.
Bu da benim. Ben mi?
Ha, Eymen sen miydin be?
Evet.
Çok korkunç görünüyorsun.
Bu benim.